Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında camilerdeki toplu ibadet ve faaliyetlere ara vermesi nedeniyle Ramazan'ın ilk gününde İstanbul'daki camiler sessizliğe büründü. Ramazan ayında vatandaşlar evlerinde ibadete devam ederken Ramazan geleneklerinden biri olan mahyalar camilere asıldı. Bu yıl evde kılınması ve sağlığa vurgu yapan yazılarla süslenen mahyalar camilerin adeta gerdanlığını oluşturuyor. Elazığ'da da Sürsürü Mahallesi'nde yapımı tamamlanan İmamı Azam Camisi'ne mahyalar asıldı. Mahyaya "Hoş geldin ya şehri Ramazan" ve "Evde kal Elazığ" yazıldı. İmamı Azam Camii Derneği Yönetim Kurulu üyesi 2. Başkanı Alaaddin Meydanoğlu, amaçlarının Ramazan ayının faziletiyle birlikte salgınla mücadelede vatandaşlara evde kal çağrılarını yinelemek olduğunu söyledi.
Burada mahyalarımızda da gördüğünüz gibi ifade etmişiz. İşte evde kal Elazığ. Bu önemli çünkü salgın temasla geçtiğini biliyoruz bu mikrobun, bu virüsün. Evde kalıp kendimizi izole etmek ve buradan mahyalar aracılığıyla da bu mesajı tüm kamuoyuna vermek bizi gerçekten gururlandırdı, onur etti. Ve bunun yanında da işte hoş geldin ey şehri Ramazan şeklinde de ifade etmekte fayda var. Buradan bu yazılarla hem kamuoyunu bilgilendirmeyi amaçlamaktayız.
Öte yandan Meydanoğlu, İmamı Azam Camii'nin 800 metrekare alanı 2000 kişilik cemaatiyle Elazığ'a iyi hizmet edeceğini söyledi.
Bugün altın varağıyla, çift minaresiyle, 800 metrekare net namaz kılım alanıyla, 2000 kapasite üzerinde cemaatiyle inşallah ilimize iyi bir mabet olarak iyi bir hizmet sunacaktır. Böyle bu vücudu, ya bu eseri vücuda getiren İmam-ı Azam Camii yönetimine, özellikle dernek başkanımız Sayın Hüseyin Alan Bey'e ben çok çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Ve özellikle katkı sunan hayırsever vatandaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bugün buradasınız ve camimizin hem açılışına ramak kaldı. Aslında buruk bir Ramazan geçiriyoruz. Camimiz şu anda halılarının alım aşamasına geldi. Bir halı kampanyası başlattık. Tüm Elazığlı hemşerilerimizi de halı kampanyasına destek vermeye davet ediyoruz. Aslında planlamamız bu Ramazan'da camimizi ibadete açmaktı. O noktaya getirdik ama malum içinde bulunduğumuz süreç buna engel teşkil etti. Bizler de buruk bir Ramazan geçiriyoruz. İnşallah tez elden atlatırız. Ben tüm ümmetin duasının makbul olacağı kanaatindeyim. Çünkü Ramazan ayı Kur'an ayıdır ve dua ayıdır, ibadet ayıdır. Ve bizler inşallah selamete kavuşuruz. Siz